Şimdi bütün kayınvalideleri içeri alıyorum. Mehri'yi yanıma davet ediyorum. Teker teker hepsini çözüyorum, merak etmeyin. Herkesi topladım mutfağa ve soruyorum. Kayınvalidelerim, var mı bugün yaramazlık yapan? Ayşe Sultan.
Bende olmaz zaten.
Olmaz mı?
Beyhan Hanım'a soralım.
Azime Sultan, var mı bir yaramazlık?
Bende bir şeycik yok Nursel Hanım. Hiç bana bakmayın.
Artık. Ben inanmıyorum sana da. Hadi bakalım.
İster inan, ister inan.
Başak Sultanım.
<laughs> Yok bize bugün. Çok akıllıyız. Bugün hiç problem yok.
Beyhan abla zaten yapmaz.
Yani.
Yani bu uyarılardan sonra.
Yatıya kalkıya Beyhan. Yatıya kalkıya Beyhan.
E buyudu bugün Beyhan abla.
Sen asla yapmazsın değil mi bugün?
Yapmam, ben söz verdim ya.
Değil mi?
Ben söz verdim.
Halam yapmaz.
Bugün çok mu koştun?
E anca yorgunum, bilmiyorum, bu uykum geliyor.
Sen bugün asla yaramazlık yapmazsın değil mi? Beni üzmezsin. Zor durumda bırakmazsın. Hiçbir kayınvalidemiz bir şey yapmadı, öyle mi?
Ayaklarım ağrıyor böyle, dizlerim ağrıyor.
Ben
Bacakların ağrıyor.
He, yoruldum nerede ha burada oturmaktan.
Hı hı. Keşke biraz koşsaydın, yürüseydin bugün.
Hareket etsin.
Yok, yürüyemem Nursel'im ya.
Ah yönetmenim, anladın sen beni, hazırla. Ben Mehri'yi davet ediyorum. Mehriciğim. Lütfen hemen yeni açanlar varsa, konuya hakim olmayanlar varsa önce Caner'in evlenme teklifini, sonra Mehri'nin sabah gelişini versin yönetmenim. Üzerine devam edeceğim.
Sana daha önce evlenme teklifi etmemiştim. Ama burada milyonların önünde sana evlenme teklif etmek istiyorum. Benimle evlenir misin Mehri?
Ay, öyle adamı dize getirirler, dize.
Seni çok seviyorum. Cevabını bekliyorum aşkım.
Seni çok seviyorum. Sana cevap veremedim. Şimdi cevabımı veriyorum. Evet.
Şimdi kayınvalidene şu şartları bir sırala istiyorum. Tane tane.
Bir önemli şartlarım var.
Evet.
O da yılda üç kere aileme görüşme gitmek istiyorum. Veya ailem de buraya gelmek istiyorum.
Yılda üç kere.
Evet.
İran'a.
Evet veya ya ben İran'a gidiyorum ya da onlar buraya geliyor yani. Mesela babam geliyor, kardeşim geliyor. İki kişi, üç kişi daha fazla istemiyorum yani.
Hmm.
Ayrı ev istiyorum. Kaynana beraber yaşamak istemiyorum.
Tamam.
Karışmasın. Anne, yani Caner annesi lütfen karışmasın. Ablama da söyledim, lütfen sen de karışma. Yani ikinci de söyledim, karışmasın.
Tamam.
Hatırlıyor musun? Önceden ben o sokaktan git, gitti. Ben otobüste, otobüs var ya, otobüste gittim.
Ha şey, seni eve davet ettiklerinde seni tek başına gece yarısı göndermişti.
Hatırlıyor musun? Aynen, aynen, aynen. Bu da var.
Şimdi e, çeyiz bakmaya çağırmış seni yine.
Evet.
Yine otobüsle mi gönderdi?
Evet, evet, evet.
Yok artık.
Ben tek otobüse gittim yani.
Ana.
Olmaz, olmaz. Bu, buna çok karşıyız.
Başka ve hatta mesela başka kaynanalar da kıskanıyor. Mesela dedi ki eğer Beyhan abla da çok seviyor, ben sana onu gönderiyorum.
Aa. Ne?
Anladın mı?
Bir daha de.
Dedi eğer Beyhan abla da ben daha fazla seviyor. Kıskanıyor yani Beyhan abla, evet.
Beyhan'ı kız... Beyhan'ı daha çok seviyorsun diye kıskanıyor.
Evet, evet.
Ya!
Evet dedi eğer onu seviyor, <laughs> sana göndereceğim.
Ne diyor? Bu arada Melek anneyle gitmeden e, Beyhan abla bak bunu sana da söylemedim. Bu birebir bana söylediği bir şey. Beyhan'ın onu kıskandığını söylüyor. Sen ikide bir lafa atılıyorsun, onun sözünü kesiyorsun. Beni kıskanıyor diyor Melek Hanım. Şimdi gerçekten de seni çok sevdiği için kızıyormuş Mehri'ye. Seni kıskanıyor galiba.
O da beni kıskanıyor şimdi. Tabii.
Aa.
Aa.
Ben hayatta kimseyi kıskanmam. Ama onda kıskançlık tipi var böyle.
Sen bohça getirmiştin ya, bir yandan yönetmenim göstersin Mehri'nin getirdiği bohçayı.
Tamam ama ben bohça bilmiyorum. O da dedi, dedi bohça ver, bohça al, bohça falan böyle.
Hayır.
Ben dedim ben bohça bilmiyorum. Ben öğreniyor, tamam ben bohça alıyorum.
Mehri, o bohçanın gelmeyeceğini bence az çok biliyordun.
Ama önceden o kadar bana üzüldü ki ben öyle yaptım.
Mehri, sevdiğin bir huyu var mı Melek Hanım'ın?
Evet evet var.
Ne?
Sesi çok güzel geliyor şarkılar, evet.
Güzel. Yanık yanık.
Evet ama beni kıskanıyor.
Kıskanıyor mu? <laughs> Nasıl kıskanıyor? Ne yapıyor kıskanıyor?
Mesela benim aynı gibi e, kıyafet giymek istiyor.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Evet, o herkese de kıskanıyor.
Olabilir. Melek anne her zaman şöyle diyor bize. Aynı benim gençliğim. Öyle diyor Mehri için. Melek anne ile Mehri benziyor mu sizce?
Kesinlikle.
Benziyor, benziyor.
Hayır.
Benziyor mu?
Evet benziyor.
Benziyor mu Beyhan abla?
Vallahi benziyor.
Melek anne Mehri'ye benziyor mu? Gençken ben böyleydim diyor.
Anam sus, sus kız.
Oh.
Asla benzemiyor.
Sus kız. Mehri'nin yanından bile geçemez o.
Caner karşındaymış gibi, kayınvaliden karşındaymış gibi onlara güzel bir çağrı yap. Onlar da cevap verirse bu iş tatlıya bağlanır.
Caner'cim, kurban olurum, seni çok seviyorum.
Oy. <laughs> Ay çok güzel. Melek anneye.
Melek annem, lütfen karışmasın. Ben de seni seviyorum ama lütfen karışmasın benim hayat için.
Niyetler çok güzel. Caner ve Mehri birbirini çok seviyor. Melek anneden bakalım Caner'den ses gelecek mi? Nasıl bir yanıt gelecek? Gelişme oldukça karşınızda olacağım. Artık bundan sonrası kısmet.
Tamam.
Hayırlısı olsun. Seni dinlenmeye alıyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım. Şimdi dönüyorum. Burada dertli bir çiftim var. Gamze ve Akın çiftimiz. Asla bir noktada buluşup konuşamıyorlar. Açılışta dedin ki e, konuşturma beni Akın, ağzımı açtırma, söyletme beni dedin.
Hı hı. Evet.
Ne demek istedin?
Nursel Hanım çok kötü bir huyu var. Dediğim gibi o huyunu da değiştirmezse ben hiçbir şekilde geri adım atmıyorum. Mahkemeden de
Huy mu, alışkanlık mı?
e, huy, alışkanlık artık alışkanlıklar bir zaman sonra huy oluyor biliyorsunuz. Bu da onda huy olmuş. Yıllardır da değiştirmiyor. Ben geri çekmiyorum davamı. Dediğim gibi ya düzelecek ya düzelecek.
Ben ne yapıyorum ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne yaptığını. Adam eve bile gelmiyor Nursel Hanım doğru düzgün. Adam eve bile gelmiyor.
Bu asla kabul edilmez bir şey Akın. Eve gelmiyorsun, nerede kalıyorsun sen?
Onu diyecektim. Nereye gidiyorum?
Söyle.
Ablasında, halasında. Ben öyle biliyorum tabii. Bilmiyorum.
Nerede kalıyorsun Akın? Eve gitmiyorsan nerede kalıyorsun? Niye eve gitmiyorsun?
Ya Nursel Hanım, yani eve niye gitmiyorsun derken şimdi eve gidiyorum, çocuklarla da ben ilgilenemem ki. Başım ağrıyor.
Sadece iki saat duracak evde.
Diyorum ilgilen. Ben anlamadım, her şeyde ben suçlu oldum.
Evde iki saat duracak. Çocukları sevecek sadece. Zaten hemen işten gelir gelmez uyku saati geliyor.
Çocuklara mı katlanamıyorsun?
Ben çocuklarla ilgili değil, ben Gamze'ye katlanamıyorum.
Oo. Katlanamıyorsan niye o zaman kapıdan kovuluyorsun, bacadan giriyorsun? Git dava, dava açtım sana. İmzanı at bitsin.
Ya bakın bir şey söyleyeyim mi? Bir şey anlatayım mı size? Anlatayım.
Başım,
Anlat bakalım.
Normal.
Çok
başım çok ağrıdı
Hatta
özelse anlat.
ya.
bağırmıyorum da. Bir gün toplantıya gittik. Ama o kadar güzel bir iş alacağız ki, güzel bir iş alacağız yani. Hayatımız için de güzel. Gittim, hepimiz erkekleriz.
Sen ne iş yapıyorsun?
Su arıtma cihazları için bizim kendi firmamız var. Neyse toplandık. Ee, ama bayağı kişi var böyle insanların hani bir iş, iş yerlerine kurulum yapacağız.
Kızlar, erkekler karışık.
Kız yok Nursel Hanım, ne kızı?
Tamam.
Heh, kesin öyledir.
Erkekler var. Şimdi neyse oturduk, e, toplantıya girdik. Tam insanlarla anlaşacağız. Güzel bir iş. Pat arıyor. Bir arıyor, iki arıyor. Ya meşgule atıyorum, bir şey önemli konuşuyoruz yani.
Neden meşgule atıyorsun?
Atıyorum çünkü bakın neden diyor.
Neden?
Aç. Hayatım ben toplantı...
Peki tamam, özür dilerim, çok özür dilerim. Takip cihazını niye yerleştiriyorsun telefona?
Aa, ben.
Yok. Evet.
O kadar da değil ya.
Telefonumda takip cihazı
Gerçekten mi?
Ama gerçekleri konuşalım ki ilerleyelim Gamze.
var. Evet, vallahi gerçek.
O kadar, o derece misin?
Evet, o derece.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Cansuz, cansuz programları mı kurmuş, bir şeyler kurmuş ya telefonu.
İlk, ilk kim? İlk ben yapmadım, o yaptı, ondan öğrendim. Yemin ediyorum Nursel Hanım.
Güven problemi var.
Müşteri, şimdi Nursel, bayan müşterilerim var ya benim. Bayan da müşterilerim var sonuç olarak. Arıyor, arızası var.
Olamaz, gidemezsin.
Bir bakıyor,
Eleman gönder. Başka hiç, hayır.
Fatma kim? Fatma kim müşteri?
Kadın, kadınla bence aynı evde olmamalı.
Nereden görüyor bunu ya?
Eleman yollasın.
Nasıl olamam?
Kadın müşteriyle konuşmasın mı?
Konuşmasın istemiyorum.
Olur mu canım öyle şey?
Nursel Hanım, ben Gamze'yi nefesimde, yani böyle nefesini belimde böyle o, her yerimde hissediyorum. Bıktım ben ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Peki Gamze'nin rahatsız olacağı, güven problemi yaşayacağı bir şey yaşadınız mı?
Hareketlere bak.
Çok özele girme Gamze.
Hayır. Yo.
Mı?
Ben bunun attığı adımdan, aldığı nefesten rahatsız oluyorum Nursel Hanım. Bu, ben artık taktım kafayı buna. Ben söylüyorum ya değişti, değişti, değişmedi, bitti.
Bir şey söyleyeyim mi ama? Bence aile, yani bence derken de değil yani ailesindeki güvensizlik bana mı yansıtıyor acaba?
Ne demek o Gamze? Ailesindeki güvensizlik ne demek?
Konuşuyor kendi kendine. Ben de anlamadım ki ne, de, ne demek istediğini kendi de bilmiyor.
Ne demek o? Ailesinde nasıl bir güvensizlik var?
Aha.
Bence senin ailenin güvensizliğinden dolayı biz bütün bu problemleri yaşıyoruz, tamam mı?
Aha.
Çünkü sen annenin babana yaptığı şeyleri benim sana yapacağımı düşünerek hareket ettin. Beni de kendin gibi yaptın. Şimdi burada benden şikayetçi olduğunu söylüyorsun. Arkadaşım şikayetçi misin? Davanı açmışım. Gidersin imzanı atarsın. Bitti, tamam.
Akın,
Evet, buyurun Nursel Hanım.
annenin sana yaptığını, Gamze'nin de sana yapacağını mı düşünüyorsun, hissediyorsun?
Evet. Evet.
Öyle içinde senin bir güven problemin olabilir mi?
Vallahi Nursel Hanım yapabilir yani.
Yapabilirim. Yapabilir miyim?
Yani Gamze ne yapacağını kestiremiyor.
Bir dakika, bir dakika.
Biraz dengesiz.
Şu an benimle konuş. Yapabilir miyim annenin babana yaptığı şeyi sana?
Vallahi bir an korkuyorum yani. Bırakıp beni gidebilirsin, çocukları da bana bırakıp.
Ben zaten sana sinirlendiğimde bırakıyorum seni.
İşte çocukları bana bırakıp da gidebilirsin.
Kusura bakma, beni annenle aynı kefeye koyamazsın sen. Ne anneliğimi ne eşliğimi sen aynı kefeye koyamazsın annenle. Senin annen kim?
Ne olur bak, onu benim annem. Ne olursa olsun annem hakkında konuşamazsın.
Annen değil. Senin annen değil. Öyle anne
Konuşamazsın.
Sen şu an annenle iyi misin Akın?
olmaz olsun.
Yo, hayır.
Şu anda anneni korumayacaksın herhalde
Koruyor
Ya koruma
karına karşı.
baksanıza.
derken, koruma derken tabii ki de hani beni bırakıp gitmiş.
Ama aynı kefeye de koyamazsın.
Senin annen ne için gitti peki? Beni aynı kefeye koymak sinirleniyorum gerçekten. Bak gerçekten sinirleniyorum.
Yahu Gamze şimdi Allah'ını seversen.
Bana onu anlat, onu.
Niçin gitti Akın? Akın bak çöze çöze gidelim. Bak karını koyduğun e, yere bak. Annen niçin gitti?
Çarpacağım bir tane, uçuracağım yere.
Düşün bir kafanda. Bana söylemek zorunda bile değilsin biliyor musun?
Düşün, düşün, düşünme biliyorsun.
Niye gitti?
No, yani babamla kavga ettiği için gitti yani.
Kaç aylıktın sen
Tabii. Tabii tabii.
sekiz aylıkken,
seni terk ettiğinde?
Tabii.
sekiz aylıktım.
Ha, duy bunları tamam mı? Niye gittiğini sen daha iyi biliyorsun değil mi?
Duyuyorum.
Kaç kardeştiniz?
Ga- Gamze sen de beni evden kovdun.
Akın, Akın kıyaslama bak yanlışsın. Kaç kardeştin annen sizi terk ettiğinizde?
Dört.
Sen annenin bir çorbasını içtin mi?
İçmedim.
Seni yıkadı mı?
Yıkamadı.
Seni okula götürdü mü?
Götürmedi.
Önlüğünü yıkadı mı?
Yok.
Ders çalıştırdı mı?
Çalıştırmadı Nursel Hanım.
Yanındakini suçladığın şeylere bir din, duy, kulağın duysun.
Ama bir şey söyleyeceğim Nursel Hanım. Şimdi Gamze ilk beni boşayacağı zaman benim küçük oğlum da sekiz aylıktı.
Gamzeciğim çok ciddi boşanma aşamalarından geçiyorsunuz ya. Ee, sen bir kere bile çocuklarını bıraktın mı?
Nursel Hanım, ben o...
Bir gece bile.
Nursel Hanım, bir gece değil, bir saniye bile ben çocuklarımı bırakmadım, bırakmam. Beni annesiyle aynı kefeye koyamaz.
Koyamaz.
Ben onu yolluyorum evden ama kendim gitmiyorum, o da gitmesin. Tamam hayatım değişeceğim desin.
Gitmeyeceğim.
Onun annesi ama bırakıp gitmiş ve ne için gitmiş şimdi burada be söyletme.
Yok gerek yok. Hiç özele girmeye gerek yok. Siz evlendiğinizde Gamze kıskanç mıydı?
Değildi.
Değildi.
Değildim. Evet bak kendi ağzıyla itiraf etti. Değildim. O bana sürekli baskı yaptı, yaptı, yaptı. Ben de dedim ki benim ne yaşadığımı sen yaşa diye aynılarını yaşatacağım sana.
O yüzden mi yapıyorum?
Evet o yüzden yapıyorum. Çünkü beni o kadar bunalttın ki yıllarca kıskançlık, kıskançlık, kıskançlık.
Yok, gene kıskançlığın vardı ama belli etmedin. Evlendikten sonra belli ettin.